Et fiyatlarının yüksekliği sebebiyle hükümetin et ithalatının önünü açması sektörün tepkisini çekti. Et fiyatlarının arttığı yönündeki haberlerin asılsız olduğunu ve spekülatörler tarafından yayıldığını savunan Türkiye Kasaplar Federasyonu Başkan Vekili Osman Yardımcı, fiyatların 2 yıl öncesiyle aynı olduğunu söyledi. Türkiye'de et sıkıntısı bulunmadığını savunan Yardımcı, et yerine besi materyali ithal edilmesini istedi. Hükümetin et ithalatı yapma kararı almasına tepki gösteren Osman Yardımcı, et yerine besi materyali yani canlı hayvan ithalatı yapılsın. Et ve Süt Kurumu et ithalatı yerine canlı hayvan ithalatı yapılsın. Büyük işletmelere de küçük üreticiye de canlı hayvan satsın dedi. Kurumun ticaret yapmamasını, piyasaya denge unsuru olmasını, ette KDV'nin %1'e indirilmesini, girdi maliyetlerinin ucuzlatılmasını isteyen Yardımcı, et fiyatları şu anda 2 yıl öncesinin aynısı. Kıymanın kilosu 40 TL, kuşbaşı 44 lira. Kış mevsimi olduğu için kuzu eti fiyatları da bu dönem artar. Çünkü doğum zamanı. Yaz dönemine girildiği için kırmızı et üzerine spekülatörler yaygara yapıyor şeklinde konuştu. Antalya Ticaret Borsası Meclis Üyesi ve üretici Ata Sönmez de Türkiye'de besi dana sayısının yetersiz olduğunu, bu nedenle et ithalatı yapma kararı aldığını ifade etti. Süt fazlası olduğuna yönelik bilgiler bulunduğunu ifade eden Sönmez, süt fiyatlarının düşmesi halinde üreticinin para kazanamadığını ve hayvanını kesime gönderdiğini kaydetti. Devletin süt fazlasını alıp destek vermesi gerektiğini savunan Sönmez, et fiyatlarının ucuzlaması için yem fiyatlarında KDV'nin kaldırılması fiyatları etkilemedi. Köylünün canlı hayvan alacak parası var ancak dana bulamıyor. Eğer canlı hayvan ithalatı yapılacaksa köylüyü bu firmalara ezdirmeyin. Canlı hayvan ithalatında uygulanan %15 fon kaldırılsın. Üretici ithal ettiği hayvanı 8-10 ay besliyor. Besi girdi maliyetleri de çok yüksek diye konuştu.